Mayıs 1565. Akdeniz'in ortasında, ufuktan çıkan bir gemi filosu gözüktüğünde, Malta şövalyelerinin büyük üstadı Jean de Valette, tam 80 yaşında bir ihtiyar olmasına rağmen kalesiyle birlikte titredi. Çünkü o ufukta gelen sıradan bir donanma değildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun, dönemin en güçlü deniz kuvvetinin Akdeniz'i altüst etmeye gelen filo Piyale Paşa komutasındaydı. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Ve Malta kuşatması da tam da böyle başladı. Papalığın istihbaratçıları tarafından aylar öncesinden haber vermişti. Habsburg İmparatorluğu'nu uykusuz bırakan, Venedik'in ticari hakimiyetini sarsan bir dedikodunun en korkunç gerçeğe dönüşmesiyle. Ancak bilinmeyen sır şuydu. Malta'yı kuşatmaya gelen adam sadece bir komutan değildi. O, bırakın Avrupa'yı, Osmanlı'nın da kendi iç entrikalarının kurbanı olacak bir figürdü. Balkanların bir köyünden alınan çocuk, şimdi Hristiyan Avrupa'nın en kutsal savaş teşkilatını bozguna uğratmaya geliyordu. 1565 yazında yaşananlar o kadar müthiş, o kadar kanlı, o kadar dehşet verici oldu ki, efsanevi düşünür Voltaire 200 yıl sonra şöyle yazacaktı. Hiçbir şey Malta kuşatması kadar ünlü değildir. Bu söz sadece bir takdir değildi bu. Avrupa'nın bütün merkezlerinde, kiliselerinde, saraylarında, Osmanlı korkusuyla uyanan yöneticilerin çığlıkları, papalığın çıldırtıcı mektupları, Habsburg ailesinin hazinelerinde yazılı gizli dosyaların hep birlikte çıkardığı bir feryattı. Peki neden Malta bu kadar önemliydi? Çünkü Malta, Akdeniz'in kalbiydi. Venedik'in ticari imparatorluğunun, papalığın dini gücünün, Habsburg İmparatorluğu'nun askeri egemenliğinin hepsi bu ufak adada kesişiyordu. Malta sadece bir ada değildi. Malta, Hristiyan Avrupa'nın son kalesi, son umuduydu. Saint Jean Şövalyeleri, yani Malta Şövalyeleri, 1530 yılından beri bu adada yaşıyorlardı. Ancak bu kutsal savaşçılar sadece dualar okumuyorlardı. Bunlar Osmanlı ticaret yollarını yağmalamaktan, Müslüman hacıları kaçırıp satmaktan, Osmanlı gemilerine korsanlık saldırıları düzenlemekten geçiniyorlardı. Yani Osmanlı'nın gözüne Akdeniz'de bir diken gibi batmışlardı. Kanuni Sultan Süleyman daha 1551'de bir sefere çıkmış fakat adayı alamamıştı. O zaman 14. yüzyıldaki bir fırsatı 19 Mayıs 1565 tarihinde 144 savaş gemisi ve 50 nakliye gemisinden oluşan 30 binin üzerinde askerle Piyale Paşa komutasında Osmanlı donanması Malta'ya yaklaştı. Bunlar Avrupa'nın hiç görmediği bir orduydu. Disiplini, sayısı, silahlandırması hepsi efsanelerdeki mitolojik ordulara benzer görünüyordu.
Valette bu filo gözüktüğünde tüm Avrupa'ya yağmur gibi mektup göndermeye başladı. Malta elçileri Avrupa'da ayak basmadık krallık bırakmadı. Hatta bazı yerlere birden fazla gittikleri bile oldu. "Eğer beni yardım etmezseniz," diye yazıyordu papalığa, Venedik'e, İspanya'ya, Malta düşecek. Ve Malta düşürse Roma'dan hiçbir şey kalamayacak. Papalık bu ölüm çığlığını duyduktan sonra kilise çanlarını çaldırdı. Hristiyanlık dünyası Malta için dua etmeye başladı. Osmanlı askerler karaya çıktığında ilk hedef San Elmo Kalesi'ydi. Valette burada bir tuzak kurmuş, sadece 1500 şövalye ile kaleyi savunmaya karar vermişti. Bunlar Hristiyan Avrupa'nın en elit askerleridir. Böyle mi düşünüyorsunuz? Hayır. Şövalyelerin ordusunun çekirdeği bir zamanlar Rodos kuşatmasında Kanuni Süleyman'ın karşısında direnmişti. Ancak Malta'da olup bitenler hiçbir tarihçinin beklediği şey değildi. Şövalyelerin gücü, direnci, ölümden korkmaması, bunların hepsi gerçekti. Ancak Osmanlı ordusunun karşısında onlar hiçbir şey değildi. Osmanlı açısından herkes kendi sözünün geçmesi istiyordu. Resmen Güçler Savaşı başlamıştı. Piyale Paşa, Turgut Reis, Mustafa Paşa hepsi kendi fikirlerini savunuyordu. Kimin kumandada olacağı, kimin aldığı kararın geçerli olacağı, bunlar hep tartışılıyordu. Ancak bir şey vardı ki hiç tartışılmıyordu. Turgut Reis'in dehası. Osmanlı donanmasının en efsanevi komutanı Turgut Reis'i siz tanıyorsunuz mu? Batılı tarihçiler onu Barbaros Hayrettin Paşa'ya denk, Timurlenk kadar usta, Fatih kadar zeki kişiliğin sahibi olarak tanımlamışlardır. İşin tuhafı, bu tanımlamalar hiç de abartı değildir. Turgut Reis kuşatma başladığında Malta'ya geldi. San Elmo'nun alınması konusunda bir tuzak görmüş, erken saldırıyı gereksiz bulmuş, ancak bir komutanın görevi kararları uygulamaktır. Turgut Reis bu görevi yapacağı zaman 23 Haziran 1565'te başına isabet eden bir gülle parçasıyla hayatını kaybetti. Ancak ölmeden hemen önce kaleye giren Osmanlı birliklerinin haberi gelmişti. Ölümle boğuşan Turgut Reis o haberi söyleyince yüzüne bir gülümseme yayıldığını söylenir. Ardından Akdeniz'in efsanevi komutanı son nefesini verdi.
Turgut Reis ölmüştü. Onun ölümü yalnızca bir komutanın kaybı değil, Osmanlı ordusunun iradesine vurulmuş ağır bir darbeydi. Cephede sessizlik vardı ama bu sessizlik sükunetten değil, kararsızlıktan doğuyordu. Osmanlı komutanları giderek daha büyük bir kargaşanın içine sürükleniyordu. Piyale Paşa ile Mustafa Paşa arasında kimin ne yapacağına dair tartışmalar her geçen gün daha da sertleşti. Ortak bir irade yoktu. Her karar gecikiyor, her gecikme yeni bir şüphe doğuruyordu. Her çatışmadan sonra geri çekilme ihtimali dillendiriliyor, her başarının ardından bile "ya bu sefer olmazsa" korkusu fısıltı halinde yayılıyordu. Ordunun içine zaferden çok yenilgi ihtimalini düşünen bir ruh hali sinmeye başlamıştı.
İşte tam bu anda Jean de Valette'in gizli oyunu devreye girdi. Şövalyelerin lideri Sicilya'ya bir mektup gönderdi. Mektupta Osmanlı ordusunun çökmek üzere olduğu yazıyordu. Komuta kademesinin dağılmış olduğu, askerlerin moralinin bozulduğu, büyük Osmanlı gücünün ilk kez bu kadar zayıf göründüğü anlatılıyordu. Satırlar umutla değil, ustaca seçilmiş şüphelerle örülmüştü. Bu iddiaların ne kadarının gerçek olduğu hiçbir zaman tam olarak bilinmedi. Ancak bilinen bir şey vardı. Bu mektup, İspanya'nın Akdeniz'deki en güçlü ismi olan Sicilya valisi Don Garcia de Toledo'nun kulağına ulaşmıştı. Ve bazen bir savaşın kaderi, cephede atılan toplardan değil, uzak diyarlara gönderilen birkaç satırlık bir mektuptan belirlenirdi. Valette bunu biliyordu. Osmanlı'nın gerçekten zayıflayıp zayıflamadığı önemli değildi. Önemli olan, düşmanın zayıf olduğuna başkalarını inandırmaktı. Çünkü inanç bazen ordulardan daha güçlüydü. 8 Eylül 1565'te 8.000 İspanyol askeri Malta'ya gelen Avrupa Yardım Denizi içinde dalgalanmaya başladı. Osmanlı komutanları bu yeni birlikleri gördüğünde paniğe kapıldılar. Sadece beklenen yardımı değil, beklenen yardımın kat be kat fazlasını gördüler. Mevsim kötüleşiyor, ikmal sıkıntısı artıyor, kayıplar giderek ağırlaşıyor. İşte tam bu an karar verildi. Kuşatmayı kaldırmak. 11 Eylül 1565. Osmanlı donanması Malta'yı terk etti. Papa bu haberi duyduğunda kiliselerin çanlarını çaldırdı. Papa, Malta şövalyelerinin kurtuluşunu ilahi bir işaret olarak gördü. Roma için bu, yalnızca askeri bir başarı değil, Tanrı'nın Hristiyan Avrupa'ya yeniden yüzünü döndüğünün kanıtıydı. Venedik, Osmanlı karşısında kaybettiği cesareti yeniden toplamaya başladı. Yenilmez denilen güce karşı durmanın mümkün olduğuna artık inanılıyordu. Habsburg İmparatorluğu ise bu gelişmeyi sessizce izledi. Saraylarda tek bir cümle fısıldanıyordu. Belki de biz de başarabiliriz. Bu düşünce gelecekteki büyük savaşların ilk işaretiydi. Ancak gerçek daha derindeydi. Malta'nın kurtuluşu yalnızca Jean de Valette'in zekası ya da şövalyelerin direnişiyle açıklanamazdı. Osmanlı komutanları arasındaki çekişmeler, geciken kararlar ve iç anlaşmazlıklar da bu sonucun belirleyici unsurlarıydı. Malta, Avrupa'nın üstün stratejisinden çok Osmanlı'nın kendi iç çıkmazıyla ayakta kaldı. O gün Avrupa'nın bilinçaltındaki Osmanlı korkusu ilk kez zayıfladı. Tamamen yok olmadı. Yalnızca birkaç yıl sonra Lepanto'da yeniden ortaya çıkacak bir cesarete dönüştü. Jean de Valette, zaferin ardından Valletta'yı kurdu. Barut kokusuyla yoğrulmuş bu şehir, yüzyıllar boyunca onun adını taşıyacaktı. Osmanlı cephesinde ise sessizlik vardı. Malta'nın yeniden fethedilmesi fikri geri plana itildi. Turgut Reis'in ölümü, Akdeniz'de Osmanlı lehine işleyen dengeyi sarsmıştı. Malta kuşatması yalnızca bir askeri çatışma değildir. Bu, gizli diplomasi, iç entrikalar ve saraylar arasında dolaşan mektuplarla örülmüş büyük bir tarihi dönüm noktasıdır.
Hristiyan Avrupa bu zaferle özgüven kazandı. Osmanlı ise ilk kez yenilebiliriz düşüncesiyle yüzleşti. Malta 1565'te düşmedi. Ama Osmanlı'nın Akdeniz'deki yenilmezlik algısı işte o yıl çatlamaya başladı. 144 gemi, 30 bin asker, 4 ay süren kan ve ateş ve geriye kalan sadece bir kale değil, Akdeniz'in kaderini değiştiren bir an oldu. Peki sizce Malta'da gerçekten kim kazandı? Şövalyeler mi, Avrupa mı, yoksa görünmeyen entrikalar mı? Cevabınızı yorumlara yazın. Çünkü tarihin asıl yüzü bazen satır aralarında gizlidir.